Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün özel bir konuda şey yapmak istedim. Alternatifli kolay boykot diyordum. Tüm alışver... Ne yazıyordu? O kadar kitap okumuyorum artık. Tüm alışverişlerde vazgeçilmez listeniz diyor. Arkadaşlar bu tam çok önemli. Arkadaşlar İsrail'in hiçbir şeyini almayın. Ne Ne diyor? Lütfen bu P D F dosyasını mümkün olan herkese gönder ve sosyal mecralarda paylaşın. Arkadaşlar hani sosyal falan herkese gönderin diyorlar ya. Ben de ak, azıcık aklımı kullandırdım. YouTube'a göndereyim dedim. Bununla ilgili video falan çekeyim dedim. Ve burada video çektim. Tabi eğer zulme karşı çıkmak ve ülkemizi kaldırmak istiyorsanız tam da boykot ürünü almamalı, yerli ürün almalıyız arkadaşlar. Boykot ürünü iki yüz kırk, yerli ürün üç yüz yetmiş. Arkadaşlar içerikler burada gıda, temizlik, teknoloji, kuruluşlar, giyim ve ek bilgi diyor. Arkadaşlar gıda, bazı gıda şirketleri. Bakın alma diyor. Alma olan İsrail'in P V G, Procter, Procter ve Gamble, Uni, Unilever, Nestle, Danone, Coca-Cola, PepsiCo, Mondelez International. Bu da arkadaşlar bu Kent ve Kraft'a şeymiş. Arkadaşlar et bizim, torku bizim, şölen bizim, tat bizim. Yani bak ya tat. A ay çat, A kaliteli, kalite, tadım, zür, züber, Gül Afia, Bifa, Elvan, Saadet, Saray, Tukaş, Gimen, hayata bak, başka bak. Ya alma dedi, alma yazdığı yer İsrail'in. Al yani kırmızı kısım, şu alma kırmızı kısım İsrail. İki dakika. Durduracağım. Arkadaşlar geldim. Şu kalemimizi de aldık. Arkadaşlar bakın. Bu özel olduğu için şey kırmızı yaptım.
İsrail'in yeşil yeşil olan bizim yazacağım da bizim arkadaş YouTube'dan bir şey atmış. Arkadaşlar bu arada ben WhatsApp'ta kendime özel grup oluşturdum. Beraber şey yapıyoruz. Ya of. Yeşil. Ya mini neden? Arkadaşlar bizim yazdığım yer bizim yer İsrail. Genel gıda olarak kaka alma diyorlar yine. Hermanız Calve Aş T V A Komili Becel sana bol bol. Zera bol bol bizim değil. Bol bol bizim değil.
Bol bol bize mi değil?
Yok sus bu.
Bakayım.
Daha sonra Kınan öyle bir şey yazıyor. Bir şah.
İsrail mi vermiş?
Susi bu. Bir şah.
İsrail malı.
Olips, Twix, Aptamil, Snickers, Milka, KitKat, Oreo, Domino's, Burger King, Subway, Papa John's, K F C, McDonald's, yok.
Domino's.
Popeyes, Popeyes, Pizza Hut, Polo, Fiat, Falim, falan. Olips, Jelibon, Rocho, İsrail'in, Ankara, Arifoğlu, Aynes, Biryağ, Bizim, Haras, Tukaş, Çokça, Aldiva, Bebeto, Bolçi, Malatya Pazarı, Simbat, Burcu, Ozmo, Bis, Colata. Yine sana, yine bizimkiler yok. Ha, halam mesaj attı. Sarelle, adı üstü Sarel, Tadelle, Ma, Mabel, Terra, Pizzo, Pizza, Pizza, Bağdat. Ondan sonra Ercan Burger, H D İskender, Pasaport Pizza. O ne alakaysa? Salon Burger, No Sugar, No Sugar, Nazar, Oferes, Jos Bey, Bay Balon, Toy Box. Bunlar bizim. Yani al bizim, alma İsrail'in. Cips, özellikle cips arkadaşlar. Kiminin evinde Doritos görüyorum. Kimin elinde Doritos yerken görüyorum. Arkadaşlar almayın bak. Almayın. Bak alma diyor. Hem cips hem de dondurmayı şey yapmış. Cips olarak Ruffles, Doritos, Cheetos, Lay's, Çerezza almayın. İsrail'in dondurma olarak İsrail olan Algida, Bum, Cartedor, Cornetto, Magnum, onların burada bir şey de yazıyor. Movempicik. Burada hem cips olarak hem de dondurma olarak bizim olan Cipso, Cipis Master, Çerezos, Patos, Patito, <laughs> Party, Cip, Saş. Dondurma olarak bizim olan Alpedo, Golf, Eti Alasha, Frigo, Mis Badem, Dondurmacı amca Maraş. <laughs> O ne alakaysa. Alma, çay. Çaylardan arkadaşlar şunları almayın. Lipton doğadan bir iyilik yap kendine, bir kurşun at Filistin'e. Siz de oğlum hayırdır lan? Bir kurşun at Filistin'e diyor. Oğlum size hayırdır? İsrail'e füze atayım daha iyi. Arkadaşlar böyle kurşun at Filistin'e diyorlar ya. Mallara bak. Buna en çok sinir olduğum şey ha bir kurşun at Filistin'e. Ona çok sinirleniyorum. Nerede o kalem? Bir.
Onlara pembe yapsana.
Nah. Oldu arkadaşlar. Of çay. Onların. İsrail'in bunlar. Çaykur. Doğuş. Altın Başak. Beta T A. Akzer. Akfa Çay. Efos Çay. Efor Çay. Didi. Berk Çay. Yerli çaylar bunlarla sınırlı değildir. Yani diğer devamı da var. Nah. Kahve. Sıra kahveye geldik. Arkadaşlar bizim Türkiye'de en çok Yok, siyahla yapak. Bekleyin. En çok bizim ülkede Nescafe içiliyor. Bizim Türkiye'de en çok Nescafe içiliyor arkadaşlar. Bunu yani Starbucks. Arkadaşlar Starbucks'ı hayatımda gördüm. Cidden gördüm. Arkadaşlar bir de şurada bir desen var fark ettiyseniz. Bilmem fark ettiniz mi? Bakın. Hemen senin şeyinde beyaz yapayım. Burada. O bir fare mi? Evet arkadaşlar fare. Evet anne yerim. Ee, sanırım arkadaşlar şeyi bozdum. Ne yaptım? Tamam. Kahve almamamız gereken Jacobs, Starbucks, kahve, mate, Nescafe, Nespresso. Ama bizim alacağımız şeyler Saray Kahve, Oso, Colombia Kahve. Sanki sanki şunun suratı da hafif buna benziyor ama <laughs> bunlar şey yapmış. Ne diyor? Kahve dünyası o ne alaka? Mahmud Od Kafe, Kafe Ciravan, Arabıca, Kahve Sepeti, Mahbuba, Zambo, Not, Kuru Kahveci Mehmet Efendi tavsiye etmiyoruz. Bundan çok daha yerli kahve vardır. Markalar sadece resmi sitelerden tespit edilmiştir. Yaygın olmayan yerli ve boykotluk şirketler dahil değildir. Doğru. Su arkadaşlar almayacağımız yani İsrail'in olanlar Sırma, Hayat, Damla, Erikli, Nestle, Prolife, Evina, Evian. Bizimkiler ise arkadaşlar Türk malı olarak Alcı, Hamidi, Hamidiye, Beysu, Ladik Aktay, Fuska, Abant, Özkaynak, Murat Su, Mila, Elmacık, Kursu. Ladik Akdağ.
Süt ürünü almadan öne şu ne yazıyor? Ben bilmiyorum ama siz okursunuz artık. Tamam. Dikveşli Danone. Not: İçim ve Dost markalarını Fransızlara satılmış tavsiye etmiyoruz. İçim ve Dost. Oğlum İçim ve Dost güzel ya. Bir de Fransızlara neden satılmış? Allah aşkına. Neden satılmış? Satmayın. Ve TÜRK MALI olan Sütaş, Pınar, Bebevit, Cici Bebe, Ne? Aa, Ciki. Evet, Cici Bebe. Baby Mix. Sek. Tek süt. Arkadaşlar şey arıyor. Arkadaşlar iki dakika teyzemler aradı. Kanka arkadaşlar özür dilerim kanka dediğim için. Arkadaşlar teyzem nişanlandı. Yani şu an nişanlanıyor. Evlenecek daha. Neydi, kaldığımız yerden devam edelim. Aradılar da aynı. Tek süt, kebir, tarım kredi süt, eker eker, halk, Yörükoğlu, Pakmaya, bizim arkadaşlar gıd maden suyu bak. Özellikle maden suyu. Ne diyor? İçme İsrail'in Akmina Danone, Perrier, San Pellegrino, Damla Minera. Ama iç dediği bizim Kızılay, Avşar, Sarı Kız, Beyoğlu, İniş Dibi, İniş Dibi, Feraşa, Kardelen, Kiniç, Kula, Coca-Cola gazoz, Boykot, Coca-Cola, Pepsi, Fanta, Yedigun, Triko, Sprite, Capri Sun, Sicihi, Rappes, V T N'den, Power A D, Monster Energy. Bizim ise yerli olan Niğde, Niğde gazozu, Sarıyer gazoz, Aroma, Uludağ, Kristal Cola, Not, Cola Turka ve Damlıca gazoz Japonya'da satılmıştır.
Yoğurt. Meyve suyu arkadaşlar alma diyor İsrail. Alpro, Rapipi, Fursete, Tank, yedi yap, Dör, Per, Pre, Trop, Cana. Bizim ise Torku, Meysu, Tamek, Jus, Superfirst, Elite, Oğuz, Göknur. E Göknur benim arkadaşımın kız kardeşi. Aynen. Not. Enerji içecekleri alkol içeriğinden uzak durmalı. Market zinciri olarak gitme diyor. Carrefour, Migros. Bize bizim olan gel diyor. En iyi market zinciri mahalle bakkalı tavsiye edilmiş. Halal halal dünya marketleri tavsiye. Arkadaşlar Arapçada halal helal demek. Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Market. Oraya çok gidiyoruz. Benim A yüz bire çok gidiyoruz. Çamaşır deterjanı işte bu çok alınıyor. Özellikle İsrail olan. Ariel, Perwoll, Alo, Tursil, Ace, Persil, Oma, Riso. Onlar çok alınıyor. Evet, boykot edilecek deterjanlar bu kadar az. Güzel olan kirlet, kirlenmek değil, temizlenmektir. Doğru. Naturali ve bizim A B C, Duru, Bingo, Peros, Ersak, Mio, Hes, Borş. Orada ne yazıyor bilmiyorum. Etmatik, Spami, Maranki, Viking, Mintax, Biobelina. İyi ki Dalin gitmiş. Eli tohumu, A C T, yerli deterjanlar çok daha fazlasıdır. Çamaşır yumuşatıcısı alma diyor. Perwoll, zaten burada Perwoll var. Yumoş, Vernel. Evet, boykot edilecek yumuşatıcılar bu kadar az. Güzel. Al, Peros, Bingo, Green Calan, Doğa, Viking, Klorak, Bulut, bir daha sonra da Vatan, Titiz, Yetiş, Borline, Mintax bizim.
Diyor ki kimyasal temizlikler alma. Yoğun çamaşır suyu, Domestos, krem det krem deterjan, cif, leke sökücü, van, vanish, diğer kimyasallar, Dixie, Prep, Ajax, Bim, Ban, sinek ilacı, Off, Bayer, Bayer, Rain. Kanka zaten ben Bayer'in onların olduğunu biliyordum. Al, al diyor bizim yoğun çamaşır suyu olarak Doğa, Hipo, krem, krem deterjan, A B C, Babi Şifa, Supumi, leke sökücü, Far, Faber, Naturex, diğer kimyasallar, Porçöz, Klorak, Feradisin, Grangelen, sinek kılıcı, Detal, B on, Entox. Arkadaşlar yani kırmızı olanlar İsrail'in, beyaz olanlar bizim bulaşık deterjanı. Ya daha çok var bulaşık deterjanı. Finish, Calgon, Pril, Fari, Allah aşkına. Al diyor. Mintax, Supimi, Feradisin, Peros, Babi Şifa, Gülefşan. Lan Babi? Babi oyunlar olmasın mı? <laughs> Glisten, Sabe, A B C, Naturex. Onu zaten yaptık. Turmepa, Ersan Doğak, Tampa, Safia, Porçöz. Tamam. Sabun olarak Dove güzeldi ama şey. Uni, Unilever, Unilever yani Dove, Lux, Colgate, Palm, Palmolive, Protex, Palmolive, Hacı Şakir, Nivea, Gillette. Ya bunlar hep gördüğümüz şey arkadaşlar. Ben bunları gösteriyorum. Naturex, Turmepa, Fax, Agartha, Otacı, Feradisin, Dalan, Duru, Dermokil, Activex, Eyüp Sabri Tuncel, Naturaline. <laughs> Bizim sınıf arkadaşımızın ismini koymuş. Sabun olarak.
E, ev yap. Yani Arko, Derby, Cibibis falan filan. Şampuan, Head ve Shoulders, Pan, Pantene, Herbal Essences, A plus artı demiş. İkisi bir arada şap. Cilean, yani Clean, Elidor, Hacı Şakir, İpek, Elseve, Sıcıhı Varskopuf, Sios Level Up. Bizim ise bu Oblas. Ya onları gördük biz. Olsun yine de bakın siz tamam. Alma diyor diş macunu, Signal, Colgate. Zaten Sig diyor. Signal, Colgate, Ipana, Oral. Bunlar da bizim. Bunlar bizim. Ya şahsi bakın. Arkadaşlar. Bunlar da siz bakarsınız artık. Arkadaşlar unutmayın. Kırmızı olanlar İsrail. Bebek bezi ne alaka? Pampers. Özellikle Prima, çocuğuna Prima alırsan çocuklar ölür. Not: Can bebe yerli değildir. Belçika, İngiltere malıdır. Arkadaş çocuğuna Prima almış. Çocuğun haline bak, Allah korusun ya. Molfix gibi. E-ticaret, Amazon, Migros, Jarf. Ya siz bak. Ana pazar arama bizde var. Telefonda. Sahibinden com da var. Özellikle web siteleri kullanma diyor. Ne varsa İsrail'in mi? Zon, Facebook, Instagram.
Yuh. WhatsApp onların olamaz. Tek elektronik alet. H P. E benim H P bilgisayarım var. Kıracağım. Komple sökeceğim. Hyundai diye bir tane telefonum var. Onu da sökeceğim komple. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Bir bomba alacağım. Alabilirsem. Ana karıca telefonu var. Alacağım elime. Bombayı alabilirsin tabi. Telefonla bilgisayarı aynı yere koyacağım. Yakacağım bombayı, atacağım yanlarına artık hangisi gittiyse. Telefon Apple. Bak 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 Apple. iPhone. Onların General Mobile, Casper bizim. H P, Dell, Apple onların bilgisayar olarak. Monster bizim. Casper bizim. Game Garage bizim. Technopage bizim. Ometacı bizim. Araba olarak ya Volvo'ları, Tesla. Ben de tam Tesla'ya güvenmiyordum. Mercedes, Hyundai, Kia kesinlikle alma. Mümkünse alma diyor. Mümkünse arkadaşlar Audi, B M W, Mazda, Opel, Cat ne alaka? Volkswagen, Wagen. Mümkünse almak ama bunları kesinlikle almayacağız. Togag'ı iki bin yirmi üç alırız. Vergi iki bin yirmi beş. O ne alaka? Ama Perino iki bin yirmi beş. R K S A bir <laughs> iki bin yirmi iki. Arkadaşlar mini araçlara bayılıyorum böyle. Ben mini araçlara çok bayılıyorum ben. Mini otomobil. Petrol ofisi. Otuya olur. Arkadaşlar siz bakarsanız bunu. Daha kaç sayfa var? Bir bakayım. Oh! Bitiyor bak, bitiyor. Ne diyor? Giyim, tekstil. Arkadaşlar bunlara siz bakın. Bak kart olarak bankacılık önünden geçme diyor. İ N G Bank, Deniz Bank, Garanti B B M. Aha. Vifa, Master. Arkadaşlar bunları değiştirebiliriz. Ziraat Banka, Halk Banka, Vakıf Bank. Vakıf Bank bizim okul. Türkiye Bankası, Akbank. Bunları alak. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldik.
Hadi iyi geceler. Görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar ve kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.